Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Boris FX Sapphire ve Continuum pluginlerinin kurulumunu göstereceğim. Bildiğiniz üzere Shake, S-Shake, Flicker falan filan bu tür efektleri kullanmak için pluginlerin kurulumunu yapmanız lazım öncelikle. Şimdi kurulumuna geçelim hemen. Yine size açıklama kısmından vereceğim linkten dosyaları indirebilirsiniz. Klasörümüzü açtık. İki farklı dosyamız var. Birisi Sapphire'in, diğeri ise Continuum'un. Hemen Sapphire'den başlayalım. Exe dosyamıza çift tıklıyorum. Evet. Dosyamıza çift tıklayıp çalıştıracağım. Evet, Windows kişisel bilgisayarınızı korudu. Şimdi <sighs> buradan ek bilgiye tıklayıp yine de çalıştır diyeceğim. Tabii sizde bu uyarı gelmeyebilir. Görmezden gelebilirsiniz bu aşamayı. Yine de çalıştır diyeceğim. Şimdi neden bu uyarıyı aldık? Genel olarak Windows tanımadığı yayıncıların uygulamalarını yüklerken böyle bir uyarı veriyor. Daha sonra next dedim buradan. Ve şu an kurulumumuz yapılıyor. Biraz bekleyeceğiz. Ve buradan finish deyip kurulumu tamamlıyoruz. Daha sonra isterseniz Continuum'la devam edelim. Buradan exe dosyamızı çift tıklayarak çalıştıracağım. Evet, bekliyorum yine. Aynı uyarıyı alacak mıyım? Evet, aldım. Şimdi yine ek bilgi dedim. Buradan yine de çalıştır dedim. Tekrardan. Biraz bekleyeceğim. Gelen uyarıya evet diyorsunuz. Daha sonra buradan next ve bekliyorum. Ve finish deyip kurulumu tekrardan tamamlıyorum. Ve kurulumumuz tamam arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir deneyelim. Hemen After Effects açacağım. Evet arkadaşlar, After Effects'i açtım. Şimdi kendimce bir kompozisyon oluşturdum. Videolarımı ekledim. Şimdi şöyle yeni bir Adjustment Layer ekleyelim. New Adjustment Layer falan. Neyse, burası pek önemli değil. Şuradan efektlerden Sapphire Distort and Shake. Buradan Shake ekliyorum mesela. Herhangi bir tanesi. Sapphire'inki gördüğünüz gibi lisans hatası almıyoruz.
Şimdi diğerini deneyelim. Buradan efekte gelelim. Şöyle herhangi bir tane directional blur. Evet. Yine gördüğünüz gibi lisans hatası almadık. Şöyle güzel. Evet. Videonun sonuna geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.